Merhaba arkadaşlar, BİM'e geldim. Ee, yirmi bir Mart ürünleri gelmiş mi? Bir bakalım şimdi. Siz de abone olun. Evet arkadaşlar, gelmiş de neredeyse bitmiş bile. <laughs> Erkenden geliyor buraya çünkü. Bakın bu kasenin fiyatı üç yüz elli lira. Şeymiş bu. E, gümüş kaplamaymış. Çok güzel değil mi? Evet, böyle bir şey. Ama gerçekten çok şık duruyor. Neyse. Bakın bu hasır iki yüz elli lira. Yani içi de böyle naylonlu. E, saksı falan koyduğumuzda altından sızdırmaz. Gayet güzel bir şey. Evet bakın benim sevdiğim bardaklardan gelmiş buraya. yüz seksen lira bunun fiyatı. Daha doğrusu yüz yetmiş dokuz lira. Evet, iki yüz küsür lira normalde bunlar. Bakın arkadaşlar. Bu kapaklı Lav marka kaseler otuz lira. Ay yirmi dokuz lira ya. Her şeyi yuvarlaya yuvarlaya var ya. Neyse. <laughs> yüz kırk lira bunlar. İkili olarak satılıyor. Paşabahçe. Gayet güzeller. Sabahın bayağı erken saatleri. Bu şekilde geldim. Bakın bu, bunlar ha, kahve yanıymış. Hmm, bakın. yüz altmış lira bunun fiyatı. Ama birazcık böyle şey gözüküyor değil mi? Rengi. Böyle buğulu gibi. Allah Allah. Neyse. Öyle işte. Bakın bunlar da e, Paşabahçe'nin Elisya model bardakları. Evet. Bu şekilde iki yüz elli lira fiyatı. Sonra arkadaşlar bakın böyle cam e, şeyler gelmiş. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde renkleri çok çok güzel. E, mesela bunlar e, dörtlü olarak satılıyor. Böyle tatlı tabağı gibi. iki yüz elli lira dörtlü fiyatı. Çok güzel ama. Rengi çok hoş. E, bu böyle derin kase arkadaşlar. Bu şekilde yani. Derin kase. E, bunun fiyatı iki yüz lira. Sonra bu da böyle salata tabağı gibi. Meyve tabağı işte öyle bir şey. Büyük. E, iki yüz kırk lira da bunun fiyatı. Bakın bunlar da hala var. Almayı düşünüyorsanız. E, ve fiyatları inmiş galiba. Bakın bunun fiyatı mesela yüz otuz dokuz lira. Bunlar da tatlı tabağı. E, dörtlü olarak satılıyor ve bunların fiyatları da yüz doksan dokuz lira. Bakın bu da üç yüz lira arkadaşlar.
Evet, bu da çerezlik seti arkadaşlar. Böyle bir tane büyük kasesi ve e, altı tane de bu şekilde küçük kaseleri var. E, iki yüz kırk dokuz lira da bunun fiyatı. iki yüz elli diyesim var bakın. kırk dokuz doksan diyorlar ya normalde. O yüzden yuvarlamaya alıştık. Neyse arkadaşlar. Bakın bunlar da e, yirmi bir e, Mart'ta gelecek olan ürünler buraya gelmiş. Evet, bunların fiyatları da yüz altmış dokuz lira. Sonra arkadaşlar bunlar böyle üçlü olarak satılıyor. Böyle küçük fincanlar. Lav marka e, espresso bardağıymış. Hmm, altmış dokuz lira bunların fiyatları. Sonra yüz kırk dokuz lira bunlar üçlü olarak satılıyor. Espresso fincanı burada da var bakın. Şimdi göstereyim size. doksan dokuz lira bunun fiyatı. Böyle bir şey. Evet. Sade olanları daha güzel sanki. Değil mi? Bakın. Bu mama kaşıkları yirmi dokuz buçuk lira. Evet, bu tarafta da böyle çokça ip var arkadaşlar. Ee, seksen dokuz lira bu ipler böyle üçlü olarak satılıyor. Bu lif ipi arkadaşlar. Kristal marka. Ondan sonra bu Ören Bayan da aynı şekilde seksen dokuz lira üçlü olarak satılıyor. Bunların tabii ki farklı renkleri var diyeceğim ama sadece iki rengi varmış. Şu ikisi. Örgü falan seviyorsanız bence kaçırmayın. Evet, bunlar da seksen dokuz lira. Ören Bayan markası. Bu ipler güzel bakın. Şöyle çok güzel bir rengi daha var. Ören Bayan'ın. Üçlü olarak seksen dokuz lira. Bence çok uygun fiyatı. Evet. Gerçi ip piyasasını çok bilmiyorum ama uygunmuş gibi geldi. <laughs> Bunlar yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Bunlar da böyle üçlü olarak yüz yirmi dokuz lira. Evet. Bakın bu yastık kılıfları da böyle ikili olarak satılıyor. Ee, ve de arkadaşlar pamuklu. Çok güzel. elli dokuz lira fiyatları. Fiyatı da güzel. İkili fiyatı elli dokuz lira. Gayet iyi bence. Bakın böyle bir pijama takımı var. Kumaşı çok çok güzel. Böyle yakalı.
Üstü de tam böyle karıştırmayayım diye şey yapmıyorum. Evet, bunun fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Bakın arkadaşlar. Böyle şeylere ihtiyacınız varsa bakın kasnak ve e, birkaç boy var böyle. Bu şekilde küçüklü büyüklü. E, bunların fiyatları e, büyük olanı yüz otuz lira, küçük olanı da yüz on dokuz lira. Bakın yastık kılıflarından e, bu şekilde renkler de var. Böyle bunlar da ikili olarak satılıyor. elli dokuz lira fiyatı. Evet, bunlar da kız çocuğu için pijama takımları. Evet, bakın böyle şeyler. iki yüz lira bunların fiyatları. Evet, bakın iplerden burada da var arkadaşlar. Ee, seksen dokuz lira yine. Yani renkleri var. Çok güzel renkler gelmiş, görüyor musunuz? Gerçekten. Bakın kırmızı düşürdüm. Evet. Evet, böyle çantalar gelmiş arkadaşlar. üç yüz yirmi dokuz lira bunların fiyatları. Belki bunlar daha önceden gelmiştir de ben bilmiyorum. Evet, ben yeni gördüm. <laughs> E, bu oduncu gömlek erkekler için e, iki yüz kırk dokuz lira. iki yüz yirmi lira bu arkadaşlar. Sonra iki yüz otuz lira da böyle fermuarlı cepli bir hırka. Bakın çocuklara böyle ikili toplar gelmiş. seksen dokuz lira bunların fiyatları. Evet, böyle e, şeyler de var arkadaşlar. Bakın böyle şeyler. <laughs> Böyle maket bıçağı falan. Sonra plastik kelepçeler. Bu tür şeyler gelmiş arkadaşlar. İhtiyacınız varsa gelin bakın. Çok çeşitli şeyler var. Bu ne? Masaj aleti mi? Evet. Bunun fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Bu neymiş? Bu da kol bacak e, masaj aletiymiş. yüz yirmi dokuz lira bunun fiyatı. Bu ne? Sırt masaj topları diyor. He. Bu da iki yüz doksan dokuz lira. Evet. Bakın böyle şeyler var. Şöyle göstereyim genel olarak. İhtiyacınız olan bir şey varsa. Bakın bu da led e, fener gibi bir şey galiba. Evet, böyle elektronik şeyler de var.
Evet. Durumlar böyle. Bakın bu led lamba arkadaşlar, e, kristal desenli. E, dört yüz doksan dokuz lira bunun fiyatı. Evet, burada da böyle kolilerce arkadaşlar, e, elektronik şeyler var. Televizyon galiba bunlar. Evet, yani kutunun içinde ne olduğu belli değil ama Altus falan işte öyle markalar var. Televizyon muhtemelen. Fiyatları da böyle görüyorsunuz. Neyse. Bakın bu çorapların, e, fiyatları da kırk dokuz lira arkadaşlar. İkili olarak satılıyor. Bu çorabın aynısını, hatta şunun aynısını Bakırköy pazarından almıştım biliyorsunuz değil mi? E, bu şekilde ikili olarak on beş liraydı. Arada siz, e, Bakırköy pazarına gidin arkadaşlar ya da herhangi bir sosyete pazarına. Aynısı, birebir aynısıydı. Bir tarafı böyle tekli, bir tarafı da böyle çoklu, nazar boncuklu. Videomda vardır aldıklarım kısmında. <laughs> Bakın böyle mama kapları var arkadaşlar. kırk iki buçuk lira. Bunlar dörtlü satılıyor. Şöyle bir göstereyim size, çıkarayım da. Bakın çok güzel değil mi? Süt ve mama kabı diyor. Galiba bu sızdırmıyor arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Evet, sızdırmıyordur. Süt ve mama kabı dediğine göre. Bakın böyle dörtlü olarak satılıyor. Çok güzel bir şey. kırk iki buçuk lirada fiyatı. Bebeğiniz varsa bence mutlaka alın. Sonra bakın böyle bir, e, çok amaçlı kutu diyelim. Saklama kabı değil bence bu. E, kırk dokuz lirada bunun fiyatı. Evet, bu da cam, e, kesme tahtası arkadaşlar. Hmm. Evet, bunun fiyatı da yüz otuz dokuz lira. Bakın bu yemek, e, çatalları altılı olarak arkadaşlar. Markası da Erdem'miş. on sekize on çelik diyor. Güzel görünüyor, hiç fena değil. iki yüz kırk dokuz lira bunun fiyatı. Evet, bakın çay süzgeci gelmiş. Bitki çayı süzgeci. Böyle istiridyeli. yetmiş dokuz lira da bunun fiyatı. Evet arkadaşlar, bu şekilde, e, ilk defa BİM'de görüyorum böyle açık şeker. Bayram yaklaştığı için bunlar da gelmiş. Bunun kilosu doksan dokuz lira. Bu şekilde. Sonra buraya çokça böyle, e, çikolata ve şeker çeşitleri gelmiş.
Evet. Bunların tek tek fiyatını tabii ki de söylemeyeceğim. <laughs> Bakın gül lokumu. Gül lokumunun fiyatını söyleyeyim. Hadi altmış beş lira bunun fiyatı. Ee, kaç grammış? beş yüz gram. Bu ne? Hmm, bakın böyle bir şey kutunun içinde. Bu da seksen dokuz lira. Evet. seksen dokuz lira fiyatı. Böyle çikolatalar falan var. Ee, Ece çikolata yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Sonra bir de ne gelmiş biliyor musunuz? Böyle bir şey. Dubai çikolatalı Ülker'in çıtır kadayıf ve e, bütün Antep fıstıklı diyor. E, bunun fiyatı arkadaşlar iki yüz yetmiş beş lira. Sonra bu da mini Dubai çikolatasıymış. Bakın bunları hep bu sene gördük. Evet. E, bu da iki yüz yirmi beş lira. Evet. Neyse arkadaşlar. Heh, şunu da söyleyeyim hadi. Bu da yüz seksen dokuz lira etinin. Bu da güzelmiş. üç yüz gram. Gayet güzel. Bakın bu elli beş lira.
Kolay gelsin.
Hmm, buradan ne kadar çok var. Bakın bunlardan. Evet. yüz otuz dokuz lira. Bunları ben hep ilk defa görüyorum ha. Güzel güzel şeyler bakın. Şunlar güzel olabilir çilekli. Evet neyse arkadaşlar. <laughs> Buradan çekeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Bunun fiyatı da yüz dokuz liraymış. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.